Hepinize merhaba kandilerim. Bugün sizlere petlerin isimlerini nasıl şekilde yapılır onları göstereceğim. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce Google'a girip Japon şekilli nick yazıyorsunuz. Yani bunu yazmazsanız gelmez. Sonra Japonca karakterlere basıyorsunuz. Buradan en beğendiklerinizi seçiyorsunuz, basıyorsunuz. Zaten kendisi kopyalıyor, bakın. Bunu beğendim, bunu beğendim falan. İşte kopyalandı. Şimdi yeniden PKXD'ye giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar girdim. Şimdi giriyorsunuz. İsminizi değiştireceğiniz peti seçiyorsunuz. Şu an rastgele rakım götürdüm. Sonra ismini koyuyorsunuz. Ben ilk önce sonra buradan pano olmalı. Bakın şu var ya dördüncü. Ben de öyle. Ya yoksa pano yazacak sizde. Hem harfi hem de yandaki tamamı aynı anda basmanız gerek. Şu an olmuyor bende. O yüzden bakın şöyle. Mesela bir tane yaptık. Mesela happy koyalım. Aa gitti ama. Hı. Bakın neyse yazalım mesela. Happy. Sonra panodan. İkisini aynı anda şu şekilde basa basa yapıyorsunuz. Ama mesela üzerinden bir iki gün geçerse veya saat şey oluyor. O zaman kalmıyor bu harfler. Yenilerini kopyalamamız lazım. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi değiştirdik. Siz de başkalarına da yapabilirsiniz bu şekilde. Ben bunları seçip yaptım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.